Çocuğum da neye uğradığını şaşırdı. Ben 2 gün kendime gelemedim.
Samsun'da sokak ortasında eski eşini çocuğunun gözleri önünde öldüresiye darp ettiği gerekçesiyle tutuklanan koca, yargılandığı mahkemece 10 yıl 4 ay hapis cezasına çarptırıldı.
Neden yaptın?
Mahkemede kendini savunmaktan çok bana olan gönül bağını anlattı.
Samsun'da kızının gözleri önünde kendisini öldüresiye darp eden eski eşine mahkemenin verdiği toplam 10 yıl 4 ay hapis cezasını değerlendiren Emriye Metoğlu sonucun istediği gibi çıktığını söyledi.
Böyle bir sonuç alacağımızı biliyordum çünkü İslam Bey'e güveniyordum. Güvenerek girdim, güvenerek çıktık. Tabii ki anlattığı şeyler canımı ne kadar sıksa da çünkü yalan üzerine kurulu. Yalan üzerine kurulu olan bir şeyden güzel sonuç bekleyemezdi ve bizim istediğimiz gibi sonuç çıktı. Yine özür diledi ama sözde aldatılmıştı ya, aldatılan bir erkek özür dilemezdi yani. Neden diledi anlamadım.
Emriye Metoğlu'nun avukatı İslam Gezer, duruşma salonunda yaşananları böyle anlattı.
Mahkeme bugün itibariyle heyet kasten öldürmeye teşebbüs suçundan 10 yıl, mala zarar verme suçlarından da 4 ay hapis cezası cezalandırılmasına ve tutukluluğun devamına karar verdi. Bizim için sevindiricidir. Çünkü mahkeme kasten öldürmeye teşebbüs suçu bakımından alt sınırdan uzaklaşmıştır. Ancak tabii ki de biz bu hususta sanığın daha da fazla ceza alması için, öngörülen indirimlerin de ortadan kaldırılması için ve daha da üst sınıra yaklaşması açısından istinaf edeceğiz kararı.
Samsun'un Canik ilçesinde 6 Mart Cumartesi akşamı meydana gelen olayda İbrahim Zarap boşandığı eski eşi Emriye Metoğlu'nu sokak ortasında 5 yaşındaki kızının gözü önünde öldüresiye darp etmişti.
Kapıyı kilitle Zeynep, kapıyı kilitle.